İçindeki çıktı mı?
Çıktı ya abi de.
Burada ne var böyle yerde?
Yağ var ya şimdi.
Kimden düşmüş?
Araba ondan kaymış.
Bu ya- yağdan mı kaymış?
Bu vaziyetle ooo.
Allah Allah. Bu yağ böyle gidiyor.
Çekme, yürü git ya.
Asfaltı da çek, asfaltı.
Ha?
Asfaltı da çek. Bak yere şey dökülmüş, mazot dökülmüş galiba. Hah.
Yere yukarıdan beri mazot dökülüyor. Aşağı doğru gelince abi Araç kayıyor.
Araçlar kayıyor burada.
Tek şerit kullanılıyor burası. Ondan dolayı kaza meydana geldi.
Araçlar durduğu yerden kalkamıyordu yani.
Araçlar durduğu yerden kalkamıyor. Tek şerit kapalı, tek şerit gidiyor burası. Tankerden mazot dökülmüş galiba.